Ahmet Hamdi Tanpınar bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz altmış iki. Çağdaş Türk romancı, öykücü ve şairdir. Aynı zamanda bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kahramanmaraş Milletvekili yaptı. Şiiri hayatının en büyük ihtirası haline getirmiş fakat asıl kabiliyetini şiir estetiğine göre yazdığı mensur eserlerde göstermiştir. Geniş okuyucu kitlesi onu umumiyetle lise kitaplarına ve antolojilere giren Bursa'da Zaman şiiri ile tanır. Şiirlerinde bir imaj ve müzik kaygısı taşıdığı, hikaye ve romanlarında da başta zaman teması olmak üzere psikolojik anları, bilinçaltını aradığı, yansıttığı görülür. Çeşitli baskıları olan eserleri dergah yayınlarında toplanmaktadır. Batı edebiyatından Paul Valéry ile Marcel Proust'u kendine üstad olarak seçmiştir. Bu yazarlar edebiyatta güzellik ve mükemmeliyete ön planda yer verirler. Onlara göre edebiyat tıpkı resim ve musiki gibi güzel sanattır. Onlardan farkı boya ve ses yerine insanı ve hayatı anlatmada bu iki vasıtadan çok daha zengin olan dili kullanmasıdır. Bazı eserleri, romanları, Mahur Beste, Tefrika bin dokuz yüz kırk dört, basım bin dokuz yüz yetmiş beş, Huzur bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz seksen üç, Sahnenin Dışındakiler, Tefrika bin dokuz yüz elli, basım bin dokuz yüz yetmiş üç, Saatleri Ayarlama Enstitüsü bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz yetmiş yedi, Ay'daki Kadın, ölümünden sonra bin dokuz yüz seksen yedi, Öyküleri, Abdullah Efendi'nin Rüyaları bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz seksen üç, Yaz Yağmuru bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz seksen üç, Hikayeler, Kitaplaşmayan iki hikayesiyle birlikte tüm öyküleri bin dokuz yüz seksen üç, Denemeleri Beş Şehir bin dokuz yüz kırk altı iki bin bir, Edebiyat Üzerine Makaleler bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi, Yaşadığım Gibi bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş yedi, Antolojileri Tevfik Fikret bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz kırk dört, Namık Kemal bin dokuz yüz kırk iki, Yahya Kemal bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz seksen iki, on dokuzuncu Asır Türk Edebiyatı Tarihi. Ancak birinci cildini tamamlayabildi. bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz seksen beş.